Beşiktaş'ta transfer süreci bahar havası değil, kış soğuğu getirdi. Başkan Serdal Adalı ile Teknik Direktör Sergen Yalçın arasında gerçekleşen son zirve, İstanbul'un dondurucu soğuğunu aratmadı. İkili arasındaki ilişkinin, transfer listesi üzerinden çıkan tartışmalar nedeniyle kopma noktasına geldiği iddia edildi. Gelen bilgilere göre Başkan Serdal Adalı, Sportif Direktör Serkan Reçber'in hazırladığı transfer listesindeki isimleri bir de kadro planlamacısı Eduard Graf'ın değerlendirmesini istedi. GRAF'ın raporundan notlar. Graf ve ekibinden özel bir rapor talep eden Adalı, elindeki çarpıcı verilerle Sergen Yalçın'ın karşısına çıktı. Toplantıda Yalçın'ın önüne raporları koyan Başkan Adalı'nın, "İstediğiniz oyuncuların bu yönlerini biliyor musunuz?" sorusuyla başlayan tartışma, tesislerde soğuk rüzgarlar estirdi. Luis Enrique, Inter, rakibi karşılama, top kapma ve savunmaya yardım etme konularında yetersiz. Salih Özcan, Dortmund, devamlı yok. Dortmund'da unutuldu. Agbadou, Wolves, uzun boyuna rağmen hava toplarına eksik. Sürekli kart görüyor. Nuno Tavares, Lazio, çok sık sakatlanıyor. Son 1.5 sezonda sürekli sakat Filip Jörgensen, Chelsea, uzun boyuna rağmen ceza sahasına hakim değil. Villarreal'de bile orta karşılamada yeterli değildi. Davitashvili, St. Etienne, savunma aksiyonları ve top kapma istatistikleri Fransa 2 Ligi için bile düşük. Priske, Djurgården, oyun kurulumuna katkısı yok. Pas gelirse gol atan bir forvet. Hartman, Burnley, uzun toplarda ve baskı altındaki paslarda çok hata yapıyor. Lucas Piton, Vasco da Gama, hücum beki. Defansif katkısı düşük. Hava toplarında hemen hiç yok. Maliyet ve performans dengesi. Sergen Yalçın'ın bu somut veriler karşısında nasıl bir tavır takınacağı merak konusu. Serdal Adalı'nın maliyet ve performans dengesi konusundaki sert duruşu, geri adım atmayacağının sinyallerini verdi. Transfer sezonunun bitimine daha uzun bir süre var. Bu krizin Beşiktaş'ın saha içindeki dengeleri nasıl etkileyeceği ise taraftarlar arasında büyük bir endişe yaratmış durumda.